Bu videoda istenilen noktaya koordinat koyma ya da toplu koordinat koyma işlemini göstereceğim. Şebeke bölümünde şurada XY yazan yer var. Burası manuel koordinat koyma. Şu ise seçilen direk ya da yeraltı kablosuna toplu koordinat koyma işlemi için kısa yollardır. Şimdi mesela manuel olan örneğe bakalım. Eğer ITRF 96 koyacaksak tıkladık. Burada bir direğin orijin noktasına tıkladım ve biraz mesafe sağa sola çekiyorum ve ilk noktanın adını yazıyorum. Eğer bu şekilde bir notasyonla başlamak istiyorsak diyelim nokta 1 yazdım. Artık bundan sonra kendisi nokta numaralarını ayarlayacaktır. Farklı yerlerde de yazabiliriz. Şu şekilde. Çizimin hangi noktası müsaitse o bölgelere bunu yerleştirebilirsiniz. Eğer toplu yazmak istiyorsanız, örneğin bu yeraltı kablosunu seçtim. Buradan direkt toplu olarak ITRF 96 koordinatlarını yaz. Notasyonda şu şekilde olsun. Bu şekilde yazsın. Böyle gördüğünüz gibi hepsine toplu bir şekilde bunu yazacaktır. Tabii biz bunu eğer kontrollü bir şekilde yazmak istiyorsak, şunların hepsini sileyim tekrar. O zaman yine demin yaptığımız gibi manuel işte bu şekilde ilk numarayı verdikten sonra bundan sonrasını kendi otomatik numaralandıracaktır. Bu şekilde toplu ya da manuel numaralandırma işlemi, koordinat koyma işlemi yapabiliyoruz.